Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.
Teşekkürler Sayın Başkan. Türk İş'in Kasım ayı açlık ve yoksulluk sınırı araştırması hükümetin göz ardı ettiği gerçekleri bir kez daha yüzümüze çarpmıştır. Buna göre sağlıklı ve yeterli beslenme için gerekli olan açlık sınırı 14.025 lira olarak belirlenmiştir. Yani ailelerin sadece temel gıdaya ulaşabilmesi için en az 14.025 lira harcaması gerekmektedir. Bir ailenin gıda, giyim, konut gibi zorunlu harcamalarını içeren yoksulluk sınırı ise 45.686 lira olmuştur. Buna karşı asgari ücret 11.402 lira, en düşük emekli maaşı 7.500 lira, en düşük memur maaşı ise 22.017 liradır. İktidar hatalı politikaları yüzünden vatandaşımız temel ihtiyaçlarına ulaşamamakta, açlık sınırı altında bir yaşam sürmek zorunda kalmaktadır. Bu vahim durumu değiştirmek için artık yandaş odaklı değil, vatandaş odaklı siyasete, politikaya ihtiyaç vardır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.